Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda haberlere bakacağız. Balinalar ne yapıyor? Yani balinalar bu yükselişte ne yapmışlar? Ee, onları değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hepsini detaylı ve kapsamlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video çekemiyorum, farkındayım. Ee, bir kaza gerçekleşti. Bu kazanın sonucunda yani çok büyük bir sorun olmadı. Yani kalıcı hasar vesaire olmadı. Yavaş yavaş da düzeliyorum. Umarım daha da iyiye gideceğim. Hiç merak etmeyin. Ee, yeniden e, sizlerle birlikte olacağımızı düşünüyorum. Neyse, hemen videomuza geçiş yapalım. Burada arkadaşlar direkt olarak ne görüyoruz? Burada gördüğümüz yapı aslında bir yükselen kama formasyonu. Bu kama formasyonlarında kırılım genelde aşağıya doğru olur ve burada gerçekten de kırılımın aşağıya doğru olduğunu görüyoruz. Peki neden yükselen kama formasyonları aşağıya doğru kırılır? Burada biraz momentum eksikliği olduğundan dolayı ne oluyor? Momentum azalıyor. Yani mesela momentumun düştüğünü nasıl anlıyoruz? Dalgalardan yaptığı impulsif hareketler bakın gitgide azalıyor. Mesela şu dalgaya bakın, sonrasında şu dalgaya bakın, sonrasında şu dalgaya bakın. Dalgalar gitgide azalıyor ve bunun sonucunda biz Bitcoin'de bir kırılım geldiğini görüyoruz aşağı doğru. Peki bu kırılım yeterli mi? Yani Bitcoin'in tam olarak düşüşü için yeterli mi? Bence hayır. Bakın buraya bir yeşil bir kutucuk çizdim. Bunu neden çizdim? Hemen sizlere bunu anlatayım. Burada hemen S M A Ribbon'a baktığımız zaman arkadaşlar tam olarak bu lokasyondan destek aldığını görebiliyoruz. Bakın Bitcoin mesela burada şurayı kırdıktan sonra test ediyor gibi düşünülebilir. Yani şu anda önemli bir destek lokasyonunun üstünde oturuyor açıkçası Bitcoin. Ve bu lokasyon tam olarak kaybedilmediği sürece aslında bir düşüş beklemek şu an için tam doğru değil. Evet, bir trend kırıldı ama tam olarak keşke şunlar mesela birleşmiş olsaydı daha güçlü bir kırılım olduğunu söyleyebilirdik. Yani şu an trendle bu ribbonlar birleşmediği için şu ribbon'ın da kırılması aslında kırılımı doğruyacak, doğrulayacak olan bir unsur olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda peki burası kaça denk geliyor? kırk beş bin dört yüz bandı olarak söyleyebiliriz. Aynı zamanda bakın burada E M A Ribbon tarafından da M A ellinin tam bu kutucuğun üstüne geldiğini görüyoruz. Yani burada kırk beş bin bandı önemli diyor bizlere. Açıkçası bakın birçok indikatör aynı seviyeleri yaklaşık olarak gösteriyor. Eğer ki bu aralıklar kaybedilirse, yani kırk beş bin seviyesi kaybedilirse biz Bitcoin'de bir düşüş dalgası daha görebiliriz. Aynı zamanda bunu destekleyen bir diğer unsur da buradaki e, hatta pardon yanlış açtım. İz süren stop, yani bu iz süren stop'u kullanıyorum ben. Ne yapıyor bu? İz sürüyor. Fiyatı iz sürüyor, stopu da bunun altına atıyor. Yani mesela şuradan long açtınız, pozisyonu da kapatmak istemiyorsunuz vesaire. Bu iz süren stop sayesinde ne yapıyorsunuz? Aşağı doğru bunun altına doğru stop atıyorsunuz. Yani bunun da kırılımının geldiği nokta yine kırk beş binin kaybedilmesiyle olacak. Eğer ki Bitcoin kırk beş binin altında bir kapatma yaparsa bu da kırmızıya dönecektir ve bu da bir satış sinyali olarak algılanabilir.
Yani dediğim gibi trend kırıldı. Evet, trend kırıldı. Bakın retesti de geldi gibi duruyor. Buradan aşağı doğru kusacak mı? Bence bunun cevabı kırk beş bini kaybetmesiyle olacaktır. Yani kırk beş bin kaybedilmediği takdirde bence tam olarak anlamlı bir düşüş beklemek mantıklı olmayacaktır bana kalırsa arkadaşlar. Peki Bitcoin'de bir diğer faktör ne? Ne görüyoruz açıkçası? Buradaki hacim arkadaşlar. Yani buradaki hacim bence bizlere çok güzel bir şey anlatmak istiyor. Hemen şöyle bir yaklaşalım. Bakın evet, grafiğimizi şöyle yaptık. Buradaki hacimlerin tepesine baktığımız zaman, yani yeşillerin en yükseğine baktığımız zaman bakın buradan itibaren artıyor. Ama ben hacimlere bakıyorum. Her defasında bakın buna göre daha az hacim yapıyor. Yani Bitcoin'de bir yorulma emareleri görüyorum ben açıkçası. Ne oluyor? Hacim azalıyor. Yani Bitcoin'de artık yeni bir oyuncunun içeriye girmesi gerekiyor. Mevcut olan oyuncular yeterli olmuyor. Bakın buradaki hacimin aşağı doğru gelmiş olması genelde uyumsuzluk oluşturur ve bunlar da fiyatın düşmesi için bir sebeptir. Açıkçası bunu söylemek istiyorum. Yani burada hacimin aşağı doğru gelmesi kötü bir sinyaldir. En yakın zamanda yeniden bir e, sinyal görmemiz gerekiyor. Peki bu nasıl olur derseniz de büyük ihtimal şuranın kırılımıyla olur. Yani Bitcoin'de şu e, gördüğünüz gibi bir trend bulunmakta. Bu trende her çarptığında düşüyor yani Bitcoin şuradaki trende çarpıyor. Şuraya mesela yaklaşmış, aşağı doğru gelmiş. Şu trendi hacimli bir şekilde kırdığını görürsek aslında e, bir rally'nin ateşlerini yeniden yakarız. Ama şu momentumsuzluk e, beni biraz şüphelendiriyor. Açıkçası bunu da söylemem gerekiyor. Buradaki hareketin momentumu çok düştü arkadaşlar. Bunu e, gerçekten söylemeliyim. Aynı zamanda momentum demişken M A C D indikatörüne de bakalım birlikte. M A C D ne diyor bizlere? M A C D'nin barları, evet bakın M A C D'de de gözle e, alır derecede bir e, direkt olarak azalma görüyoruz. Ne oluyor? Şuradaki barlara baktığımız zaman burada aşağı doğru geldiğini görebiliyoruz. M A C D de bizlere diyor ki artık şöyle hacimli bir bar görelim. Yukarıya doğru yükselişimizi teyit edelim. Yani bu aralık gerçekten önemli bir direnç aralığı. Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Başka nasıl anlayabiliriz? Hemen sizlere onu çizerek göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradan e, itibaren alacağım. Evet, bu bizim volume profile e, indikatörümüz. Burada mesela arkadaşlar şu bölgenin bakın hacimsiz bölgeleri görüyorsunuz Bitcoin için. Şu bölgeler mesela şu bölgede biraz hacimliymiş ama şu bölgenin gerçekten önemli bir hacim kapladığını görebiliyorsunuz. Bu da zaten bakın Bitcoin'in tam red yediği alana denk geliyor. Bakın şuradaki aralığa baktığımız zaman önemli bir hacim bölgesi olduğunu gösteriyor. Yani fiyat bu aralıkta gerçekten çok oyalanmış diyor. Peki öyle mi? Hemen bir birlikte sizlere de onlara bak, e, sizlerle birlikte ona da bakalım. Gerçekten baktığımız zaman yani fiyat bu aralıkta çok oyalanmış. Sanki burada arkadaşlar bir geçiş aşaması oluyor. Bakın mesela Bitcoin bu aralığı aldığı zaman, bu aralıkta kaldığı zaman yani hep bir yükseliş meyilli oluyormuş. Yani bir momentum yakalıyormuş ama bu bölgeyi ilk kırdığımız anda, yani kırk sekiz bini ilk kaybettiğimiz anda bu bölge artık bizim için çok güçlü destek olmuş. Hatta burayı kaç gün sonra denemeye gittik. Yani kırk sekiz bin beş yüz aralığını, kırk yedi bin kırk sekiz bin beş yüz aralığını kaç gün sonra denemeye gittik. Ancak bu aralıkta gücümüz yetti. Ama şu anda burayı da kırıp yani bu, bu aralıktan kurtulmamız gerekiyor.
Bu dediğim gibi burası bir geçiş aşaması olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bir detaylı bir grafikte daha inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha iyi oturacağını düşünüyorum. Bu grafikte son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada Ichimoku bulutunun direkt olarak e, bulutunun daralması, yani daha küçük bir alan oluşturması, bu da bizlere bir sinyal veriyor açıkçası. Yani hareket bakın şurada momentumluyken güçlü bir yükseliş sinyali alırken daha büyük bir hacim oluşturuyor. Ama burada bulutun daralması bulutun daha kolay kırılabileceği anlamına gelir. Bunu da söylemek istiyorum. Yani bize bir momentum lazım. Yeniden bu ivmeyi görmemiz lazım. Ve kırk beş bin seviyesi gerçekten şu an için Bitcoin için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Peki bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Burada da arkadaşlar Bitcoin'in logaritmik ölçekli grafiğindeyiz. Ve bu logaritmik ölçekli grafiğinde şu çizgi gerçekten önemli bir rol üstlenmiş sanki bizlere, değil mi? Bakın buradaki bandı şöyle bir gözlemleyelim. Bakın tam buradan destek alıyor, tam şuradan destek alıyor, düşüyor, burayı test ediyor. Sonra mesela bir e, yükseliş oluyor. Sonrasında tam buradan dönüyor, değil mi? Ve Bitcoin'in şu anda tam bu aralıkta olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Yani bu bandın alınması Bitcoin'de artık yeni bir rally'nin başlamasına bakın burada olduğu gibi bir sebep verebilir. Yani burada ne olabilir? Artık bir yüz bin, yüz elli bin bandının açılmasına, yıl sonunda bu hareketleri görmemize sebep olabilir. Peki o band neye denk geliyor? Ve bu da haftalık bir grafik açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. Yani şu bandın, orta bandın genelde alınması, üstünde kalıcılık sağlanması. Tabii ki burada hacim önemli. Mesela burada baktığınız zaman hacimin yetersiz kaldığını görebiliyorsunuz. Burada şu an elli bin olarak gösteriyor bizlere. Bitcoin'de de aslında elli bin seviyesini önemli bir hale getirmiş. Yani bu grafiğin de söylediği bizlere şu elli bin seviyesinin alınması gerektiğini söylüyor. Yani ben yeni bir rally başlatacaksam bunun üstünde kalıcılık göstermem, hacimli bir şekilde durmam gerek diyor. Bu logaritmik ölçekte de bunu görüyoruz. Çünkü bakın tam burayı aldığı takdirde üst banda doğru hareketler gelebildiğini görüyoruz açıkçası. Peki bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Burada da size şöyle bir söylemde bulunmuştum arkadaşlar. Hatırlayacaksınız Bitcoin'de rally onayını almamız gerektiğini, burada kırk beş bin bandı üzerinde kalıcılık göstermemiz gerekin, gerektiğinden bahsetmiştim. Tam bunun üstünde kalıcı oldu, kırk sekiz bine doğru bir atak yaptı. Peki burada ne gerekiyordu? Kesişim arkadaşlar. Artık şurada Bitcoin'in örneğin e, daha da garantici arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Bu kesişim olduğu takdirde Bitcoin'de genelde arkadaşlar artış gelmiş ve rally başlamış. Tek gelmediği yere baktım, o da koronavirüs sürecinde olmuş zaten, o da ekstrem bir durum olduğu için onu analizlere katmak bile doğru olmayacaktır bence. Yani onu kimse tahmin edemezdi, değil mi? Peki burada açıkçası şunu da söylemek istiyorum. Kesişimin gelmesi için ne gerekecektir? Bu arkadaşlar zor hareket eden bir ortalamadır. Büyük ihtimal önemli dirençlerin alınmasıyla birlikte biz bu mavinin, mavinin yeniden kafayı yukarıya doğru çevirdiğini göreceğiz. Ve buradaki bakın oluşan Dead Cross'un yeniden Golden Cross'a doğru evrildiğini ve yeni bir rally'nin onayını ilk defa da burada alacağımızı görebiliriz. Peki burada rally onayı aldık mı? Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Geçmişte şuna benzer hareketler olmuş. Yani bunu yukarıya doğru kırmış, sonrasında aşağı doğru inip yeni bir düşüş dalgası oluşturmuş. Ama kesişim geldiğinde yüzdesel olarak daha fazla rally başlama imkanı olduğunu söyleyebilirim. Peki burada ne yapılması gerekiyor? Burada arkadaşlar alım yaptıysanız da mesela burada stop olacağınız noktayı çok iyi belirlemeniz gerekiyor.
Oradaki destek lokasyonlarımız mesela neydi? kırk iki bin beş yüz altı stop veya kırk üç bin altı stop veya kırk beş binin altında kapatma yapılınca stop şeklinde kendinize bir yönerge oluşturmanız gerekiyor. Riskinizi iyi yönetmeniz gerekiyor. Bunu da söylemem gerekiyor. <laughs> Evet, çok gerekiyor lafını kullandık. Hemen haberlere geçiş yapalım. Evet, şu an yine arkadaşlar bin Bitcoin'den fazla tutan, yani Bitcoin balinalarını takip edeceğiz. Bitcoin balinaları ne yapıyor? Açıkçası grafiğe uzaktan baktığımız zaman şöyle bir akümüle döneminde olduğumuzu görebiliyoruz. Peki böyle olduğu durumlarda bakın mesela şu aralıkta çok topluyorlarmış ve bu aralıkta mesela akümüle ettikleri her dönemde şöyle bir düşüş gelmiş. Ben buna e, gözlemledim arkadaşlar. Mesela şurada akümüle etmişler, yataya bağlamışlar. Şurada mesela düşüş gelmiş. Mesela şu anda yeniden akümüle etmeye başladılar. Acaba diyoruz. Peki şu an biraz daha yakınlaşalım. Yakınlaştığımız zaman da bakın yataya bağladığını görebiliyoruz. Yani ne alıyorlar ne satıyorlar. İki tarafta aslında belki bir desteğin kırılımını veya bir direncin kırılımını beklediğini söyleyebiliriz. Yani Bitcoin balinaları da şu an bir şey yapmıyor aslında. O direkt olarak no trade zone diyorlar. Yani güvenli bir trend alanı, trade alanı bulamadıklarını görüyoruz açıkçası. Ve burada akümüle alanı olduğunu söyleyebiliriz. Belki de ortalama yapa yapa gidecekler. Belki de burada artık alım yapmayı düşünmüyorlar. Bunu e, geçmişte dediğim gibi şu aralıkta görebiliyoruz. Ne oluyor? Bitcoin burada aşağı doğru gelirken fiyat, bu adamlar toplamaya, yataya bağlamaya, akümüle etmeye devam ediyorlar. Örneğin şurada olduğu gibi Bitcoin aşağı geliyor, adamlar akümüle ediyor. Sonrasında fiyatla birlikte kendileri de e, toplamaya devam ediyorlar. Şu an öyle yukarıya doğru bir hareket e, net bir şekilde gözlemleyemiyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman yetmiş bir seviyesindeyiz. Şu an açgözlülük seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda size bahsettiğim o sanki böyle geçiş aşamasındası, aşamasındayız dediğimiz bölgede durduğumuzu da görebiliyorsunuz. Yani mesela bakın şu aralık aslında Bitcoin'e yine geçiş aşaması. Burayı açtığı zaman mesela çok uzun süre açgözlülük alanında durmuş. Zaten Bitcoin de burada rally yapmıştı. Mesela şurada yine aynı keza bu bölgeler önemli. Yani yetmiş dokuz seviyesinin yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte arkadaşlar yeni bir rally başlayabilir. Yeniden insanlar daha açgözlü bir şekilde alım yapmaya başlayabilir ve rally'nin fitilleri ateşlenebilir şeklinde burayı yorumlayabiliriz. Ama lakin şunu söylememiz gerekiyor. Bu bölge kırılmadığı sürece burada ne olmuş arkadaşlar? Bakın aşağı doğru düşmüş, aşağı doğru düşmüş. Burası bizim için maalesef şu an direnç alanı, bunu da söylemek istiyorum. Kırılımlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ona göre riskimizi yönetmemiz gerekiyor. Eğer ki analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.